Merhabalar değerli arkadaşlar. Proje yazma ve uygulama adımları video serisinin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu videoda proje yazımı ile ilgili en önemli konulardan biri hakkında ihtiyaç analizinin nasıl ifade edilebileceği ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce bu videoyu beğenerek, yorum yaparak ve paylaşarak katkılarınızı bekliyorum. Kanala abone olduğunuz takdirde videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz ve beni memnun edersiniz. Bizim bu projeye niye ihtiyacımız var? Neden böyle bir proje yapmak istiyoruz sorusu proje değerlendiricilerinin ikna olmak için çok dikkatli okuyacakları bir metin olacaktır. Dolayısıyla bence proje yazarken en açıklayıcı, en net ve en sade bir dille yazmamız gereken başlık budur arkadaşlar. Bu konuyla ilgili yalın biçimde anlatımımızı yapabilmemize olanak sağlayacak bazı sorular var. Ben bu videoda bu sorulara ne şekilde cevaplar verebileceğimizle ilgili paylaşımda bulunacağım. Şu anda bizim yazdığımız proje ile ilgili ne nasıl yapılıyor? Örneğin Braille alfabesi ile ilgili bir eğitim vereceğiz diyelim. Bu konuda uygulamalar ne? Hangi yöntemlerle eğitim veriliyor? Kimlere eğitim veriliyor? Ve ne kadar eğitim veriliyor? Bununla ilgili bilgiler vermemiz iyi olacaktır arkadaşlar. İhtiyaç analizi ile ilgili. Mevcut durum. Yine bununla alakalı bizim şunu ifade edebilmemiz gerekiyor. Mevcut durumda Türkiye'de Braille alfabesi bilen öğretmen sayısı şu kadardır. Sayısını bilemiyorsanız bile az olduğunu gösteren bazı argümanlar öne sürmenizde fayda olacaktır. Mevcut durumu olabildiğince sayısallaştırmaya ve kanıta dayalılaştırmaya dikkat etmekte fayda vardır değerli arkadaşlarım. Bu önemlidir. Mevcut durumda ne, ne kadar, nasıl yapılmaktadır? Bizim yaptığımız projeyle ilgili şu ana kadar herhangi bir çalışma yapılmamıştır demek kadar kolay bir şey yoktur. Bunu diyeceksek gerçekten yok olduğundan emin olmamız gerekir arkadaşlar. Varsa ve bunu açıklayıcı bir dille ifade edebiliyorsak bu çok daha kabul gören bir şeydir. Bunu da söyleyeyim. Yani evet, bizim projemizle ilgili yapılan şöyle şöyle çalışmalar var. Şu kurumlar böyle işler yapıyorlar. Ama bizim yaptığımız çalışma bu konuyla ilgili şu ihtiyaca cevap verebiliyor demek gerçekten çok daha değerli bir anlatım olacaktır. Yoksa yoktur da yok demek adet olmaya başladı ve kesinlikle çoğu değerlendirici tarafından da ikna edici bulunmuyor. Biliyorsunuz günümüzde bir işin var olması kadar görülebilmesi ve bilinebilmesi de çok önemlidir. Evet, bazı güzel işler yapılıyor olabilir ama bu ne kadar kamuoyunda biliniyor ve görülüyor?
Bunu da söylememiz lazım. Evet, konuyla ilgili şöyle çalışmalar var ancak kamuoyunun yeterli bilgisi yoktur. Bunu da şu çalışmaya şu kadar katılımın olduğundan anlıyoruz gibi şeyler söylemek mümkündür değerli arkadaşlar. En kritik sorulardan bir tanesi, neden biz bu projeyi yapmak istiyoruz? Mevcut durumu açıkladık. Var olanları veya olmayanları ifade ettik. Biz tam da bu noktada neden sorusuna cevap verebilmemiz gerekiyor arkadaşlar. İhtiyaç analiziyle ilgili soruya verdiğimiz cevap metninin bu bölümünde. İstenilen durumu anlatacağız arkadaşlar artık. Biz nedeni yazdık ya. Evet dedik, böyle böyle şeyler var, böyle işler yapılıyor veya yapılmıyor. Biz ise konuyla ilgili şu noktaya gelmek istiyoruz. İstediğimiz şey budur. Açık ama net. Olabildiğince uzun kelimelerden oluşan cümleler kullanmadan değerli arkadaşlar. Aşağı yukarı 8-10 kelimelik cümleleri geçmemeye çalışmak lazım. Hem ihtiyaç analizi yazarken hem de proje metnini genel olarak tamamlarken. Biz mevcut durumda konuyla ilgili bazı yapılan çalışmalara değindik. Ama bizim istediğimiz duruma ilişkin alternatif yöntemler var mı? Mesela bizim kullanacağımız yöntemi uygulayan veya ona yakın alternatifleri hayata geçiren çalışmalar var mı? Burada da yine bunlardan bahsetme imkanı bulabiliriz arkadaşlar. Kim istiyor? Bir başka ifadeyle hedef kitlesi kim bu projenin? Bunu da ifade etmemiz lazım arkadaşlar. Ve bunu yaparken doğrudan ve dolaylı yararlanıcılara da atıfta bulunmamız gerekir. Örneğin projenin doğrudan yararlanıcıları kimdir? Braille alfabesi eğitimi alacak olan öğretmenlerdir. Ama dolaylı yararlanıcısı kimdir bu projenin? Bu eğitimi alan öğretmenlerin görme engelli öğrencileridir. Projeye doğrudan katılmıyor bu öğrenciler. Eğitim alan öğretmenlerin öğrencisi oldukları için projeden yararlanmış olacaklar arkadaşlar. Yöntemin doğruluğu ve planın tutarlılığı da ihtiyaç analizinde açıkça ifade edilmesi gereken alanlar arasındadır arkadaşlar. Ve son bir soru. Gerekli kaynaklar var mı? Evet, biz ihtiyaç analizimizi yaptık. İstenilen durumu ifade ettik. Yöntemlerimizden, planlarımızdan bahsettik de bunu uygulayabilecek gerekli kaynaklarımız var mı? Kaynak deyince aklınıza sadece maddi kaynak gelmesin arkadaşlar. İnsan kaynağı da çok önemlidir. Ortamında projemizi uygulamaya hazır olduğundan emin olmamız ve daha da önemlisi donörleri ikna etmemiz gerekir. Değerli arkadaşlar, proje yazımında ihtiyaç analizi konusuyla ilgili ifade edilebileceklerim özet halde bu şekilde. Video ile ilgili yorumlarınızı yaparsanız konuyu tartışmaya devam edebiliriz. Videoyu beğenerek, paylaşarak ve kanala abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Proje yazımı ile ilgili detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlarımız bana iletişim kanallarım aracılığıyla ulaşabilirler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.